Arkadaşlar kendi hesabım tekrardan aktif. Instagram voci adları satış. Buradan DL satıyorum ve aynı zamanda atıyorum o gün 20 BGL sattım, 20 TL çekiliş. 10 BGL sattım, 10 TL çekiliş. Kesin giveaway yapıyorum. Şu anda tüm kazancımı giveaway yapıyorum. Günde 50 TL 100 TL giveaway var hesabımda. Kanal oluşturdum. Bana mesaj at. Seni kanala ekleyelim. Instagram kanalımıza ekleyelim. Şu anda bir hafta boyunca tüm kazancımı size çekiliş yapıyorum. Yani günde 50 60 100 TL'lik bir giveaway'lar var. Gelip mutlaka katılın. İnanmıyorsanız gelin bakın kardeşim. Voci adresi satış. DL almanın tek adresi. En ucuz DL bizde şu anda piyasadaki. Gel Voci adresi satışa mesaj at, DL al. Merhabalar efendim, ben Vocimera, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanında Mert var. 265 TL'miz var. 260 TL'miz var. Bir yandan yayındayız. Bir yandan tayfadayız. Tayfa şu anda Pep'ini görüyorsunuz. Hani saat 11'de dünyanın sağ tarafında iki tane room dışında her yer dop dolu arkadaşlar. Zaten en büyük takımımız Akif, ben, Turap hepimiz düzenli olarak yayınlar, videolar atıyoruz.
Evet.
Bu hafta 4 video atıyorum. Bu belki de 3. videom. O 3. videomu izliyorsunuz. Sonrasında videolardan sonra yayınlarıma tam gaz devam edeceğim. Takım zaten en yüksekte. Ne demek istersin Mert?
Vallahi arkadaşlar gördüğünüz gibi 5 ay önceki takımın haliyle şu anki hali arasında dağlar kadar fark var. 5 ay önce de top 1'deydik. Şu anda da top 1'deyiz ama çok fazla insan aramıza katıldı. Çok fazla insan dahil oldu. Çok fazla hoster dahil oldu. Herkes bizi tercih ediyor. Herkese teşekkür ederiz.
Aynen öyle.
Onun dışında bilmiyorum, o kadar.
Tayfa Cud 47 gördüğümüz ama bu videoyu izlediğinizde belki de tüm tayfa Cud linkleri ban yedi. Çünkü şu anda takımları böyle bir ban wave, yani ban akımları var. O yüzden linklerimizi tayfacsn.com ve Instagram tayfa.csn'den öğrenin. Ekranda hepsi yazıyor zaten. Tayfa CSN'de şu an çekiliş de var 6 BGL. Ona da mutlaka gidin bir katılın. Devam ediyoruz. 30 TL ile başlıyorum Mert. Bastım 30 TL. Artık silyesim de var.
Bas kanka.
Tak! 3'e 7.
3'e 7.
Go. Haydi bakalım. Tak! 3'e 7.
Hadi.
Aaaa! 3'e 4.
Oha!
120 aldık kardeşim. Drop. Sonra da şey yapıyoruz. CEO Bella Bank'la giriyoruz. Kaçıyoruz. No. Drop all. İpnelik değil mi kardeşim? Drop all please. Please. Evet, DL'yi aldık arkadaşlar. Şimdi admin change yapıyoruz. Bu ipneli bir hareket. CEO Bella'ya çek. Onunla oynayacağım. Saygılar. Ya oynamayacağım seninle.
Sonra işte kanka.
Aa.
Bilmeli ki ya.
İpneyim zaten.
<chuckles>
Sal beni. CEO. Pull. Bu ne ya? Hostaydık az önce, kalmış VIP durumumuz. CEO çek. Oğlum bu diğer adminler AFK bu arada. Uğurkan falan da AFK. Uğurkan. Çek. Lan kimse almıyor beni. Neyse bu adamı biraz daha sikmeye devam edelim o zaman kanka. Evet. <laughs> Bu ne kanka, hepsi AFK amına koyayım. Lan gene biledik.
Amına koyayım kanka bu ne?
<laughs> Go.
Allah. <chuckles>
Go. 7'ye.
Ananı sikeyim. <laughs>
Kanka ver ver ver. Ver. Ver hepsini ver. Vallahi tasarımcının paraları çıktı kanka.
Go hadi go.
<chuckles>
Tasarımcı parası çıktı birader. 120 TL, 150 TL borcumuz var, o da çıktı. Çok güzel gidiyor ya bu dinleme sekansları. Beyler. Bu arada DL alacaksanız Voci satış Instagram hesabım aktif. Zaten videonun başına koymuştum da reklamı, neyse. Yine koydum. Yine söyledim. Unuttum bir an koyduğumu. Tak! 5. Yok artık kanka.
Oğlum amına koyayım. Go 80 gel.
Go 80 değil mi?
Go 80, Go 80.
Go 80. Go 80. Ya kendin zorladın beni kardeşim.
Go 80.
Ben ne yapayım?
Hadi lan. Hadi lan.
Asiktir.
Ananı sikeyim. Bu ne kanka?
Eksi 160 alabilir miyim beyefendi? Eksi 160 lütfen. Oo, bugün herkese borçlar kapandı kardeşim. Oo, bugün benzin parası da çıktı kanka. <laughs> Süper. Oy oy oy. Arabayı da fulleriz artık bu yayından sonra. <laughs> Araba da fullenir değil mi Mert?
Go 160 gelmedi mi kanka?
Go 160 gelmez kanka artık, bir 20-30 TL çıtırından bir gireriz ya dümenden bir. Adam bir DL'yi getirsin, kalpten gitti.
<chuckles>
Kaç olduk kanka? Evet, kaydı başlattık. Change atsın. Change. Evet, 200, 520, 620 tamam. 20 TL basıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir çıtırından. 20, 40, 80. 6 attım. Oh, uzadık, tamam, çok şükür.
Ah be. Tüh.
Bir kere de uzayacak kanka. Anormallik vardı. Aa!
Ah be.
Ana. Neyse 40 bastım. Tak 5. Tak 7. Oğlum bu adam sikiyor bu sefer beni. Bir 35 girelim bakalım.
Devam devam. Sikmez kanka sikmez.
8 win. Tamam, 35 70.
8 4. Go 70 gelmedi mi? Go 70.
Kanka go 70 geldi. Hadi bakalım. Çok emin olmadan yaptım ama. 5.
Eminsin eminsin.
Ananı sikeyim.
Kanka emin olmadığını niye söylüyorsun ya?
Evet ya. 100 basayım mı? Bir 100, bir 100 yeter.
Bas.
Bir 100 yeter. Bir 100 bu heyecana yeter.
Bas. 3x geldi. Amına koyayım.
Ananı sikeyim. Bir 100 daha basıyorum. Son mu bassam acaba? Bilemedim.
1000.
Oha!
Amına koyayım kanka ya. Bas bas.
Kanka ihtimal dışı bunlar ya. Bunlar ihtimal dışı ya hep.
Hadi lan.
Oh tamam.
Tamam. Go 2 geldi mi?
4 versin bir. Go 2 gelmesin ya. Şöyle bir 10 gelsin. 10 değil. <laughs> İyi bak.
10 ne amına koyayım?
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Tamam.
Açtım bileti. Bak kaybedeceğimi biliyordum. He.
<chuckles>
Salak. Al 90 TL şimdi. 0'ya bir götüne. Sikkırı.
Oy.
Oha! Oha oğlum, ben yemin ederim hissediyorum ya. Harbi hissettim bu arada. Gerçekten 570 olduk ya. Ben biliyordum kanka. 70 TL basıyorum şimdi mesela. 70 TL'yi de alıyorum, runlıyorum kanka. Şak! Ah ah, 5 kaldık. Bir 100 gireriz.
Bas 1.
1 1 1.
Hadi amına koyayım ya.
Anında mı? Bir daha girek.
Oğlum Oster o kadar low vuruyor ki.
Ya anlamadım ki ya. Adam düşük vuruyor bir de. Sikerim bu ne ya?
Harbi.
Bir yüz daha girek belki sıfır atarız.
Kanka çok yakın vuruyorsun amına koyayım. Çok yakın vuruyorsun.
Oh!
Oy!
Vallahi attım lan sıfır. Vallahi attım lan, geri comeback attım lan. 5 BGL ver. Oğlum bize diyor ki 5'te çık diyor artık ya. Sanki 5'te bir çık diyor, sürekli 5'te kalıyoruz.
Hayır oğlum, mal mısın? Bu direnç noktası gibi düşün o kanka.
Değil mi? Direnç noktası 5. Evet.
Direnç noktası 5. Oy! <laughs>
O siktir 7. Kanka sanki run yolu gözüktü Mert. Değil mi?
Ne run oğlum, ne run'ı, ne run'ı lan?
Abi bu takım sahibi benim yayınıma katıl diye 50 TL hediye edeyim bence.
Go go. Go.
Bunu winlersem senin olsun mu?
Go go.
Ama çıkacağım sonra.
Go go.
Kanka bunu winlersem bu 100 TL senin ama senin bu.
Go. Go. Go.
Senin bu, tamam mı? Sonra çıkıyoruz.
Tamam.
Kaybedersek de çıkıyorum ama. Hadi bakalım. Ah!
Amına koyayım kanka, benim olan nasıl 4'e satabiliyorum ya?
Şansına sokayım kanka ya. Şansına sokayım kanka. Oğlum 100 TL olacaktı ya. Neyse kanka o zaman videonun ufaktan bir kapanışına geldik. Çünkü hani yani kumar böyle bir şey kanka. Şimdi hepsini kaybedebilirdik. 2'ye düştük oğlum. Hani 650 sen çık. 270'ten 650.
Oğlum 50 küsuratı bas lan.
50 küsuratı basayım ya, tamam. Oğlum heyecanlandım, elim ayağım titredi ya. Oğlum biliyordum böyle olacağını. Neyse artık sağlık olsun o 50 TL'de. Bu videoda da çekiliş yaparız. Tayfa.csn'de bak şu an tam envanterimdeki 6 BGL'e kadar giveaway var. Gelin mutlaka o çekilişe katılın. Linkimiz ban yemiş olabilir. Tayfa.csn'de sürekli story atıyoruz. Günde 3-4 kere ben de atıyorum, Turap da atıyor. Ve sitemizde tayfacsn.com. Evet Mert, senin başka bahsetmek istediğin var mı konu dışı bir şeyler? Tamam.
Win streak etkinliğimiz var arkadaşlar. 3 el üst üste atıyorum no tax'ta kazandığınız 5 TL, 400 kere kazandığınız 7 DL mi 10 DL mi ne olması lazım. Böyle ilerleyerek artıyor. Bunu her gün story atıyoruz zaten Instagram'da.
Kanka ben hatırlıyorum.
Oradan da no tax room'larında gazlayıp DL kazanabilirsiniz.
Evet.
Defolu vesaire girmek için de Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Tayfa.csn.
8 tur ard arda winleyince 50 DL'niz oluyor. Ekrana koydum zaten. Mutlaka yani sadece şurada geliyorsun, no tax kısmında gazlıyorsun kardeşim. Bitti yani. Basit yani. Çok zor değil yani. Şuradaki. Evet, video buraya kadar, hepinizi öpüyorum. Görüşürüz.